Sole manyetik ürünler içerisinde en önemli ürünlerden biri de dizlik. Diz ağrılarında çok ciddi sonuç alınan ve 56.000 Gauss olan çok önemli bir ürünümüz. Burada mıknatıslar burada ve kullanımı da çok kolay. O kadar basit ki belli yaştaki çocuk dahi ciddi ölçüde şuraya dizi gelecek şekilde bağlayacak ve olay bitecek.
Evet, kullanımı bu şekilde.
Tamam. Evet. Onu alttan çek. Evet.
Şu cırcırlarımı böyle yapıştırıyorum.
Evet. Bitti.
Bunu da buradan yapıştırıyorum.
Aynen öyle.
Dizime gelecek şekilde.
Evet. Üründe kullanım kolaylığı çok rahat. Çünkü small, medium, large ölçüsüdür bu. Ve ayarlama da kendi eliyle yapabileceği için sıkıntı yaratmaz. Biraz geniş istiyorsa kendi istediği gibi bağlar. Yok sıkı bağlayacağım dese istediği gibi bağlar. Ve kullanım bu yönüyle de çok rahat ve güzel kullanım şekli vardır. Dizlik neopren kumaştan, Amerika'dan ithaldir kumaşlarımızın tamamı ve içerisinde kullanılan bambu kumaş olmak kaydıyla ve 52.500 Gauss'luk da manyetik güce sahiptir ki mükemmel bir de gücü vardır. Çok faydasını gördü. Merdiveni çıkamayanlar bunu bağladıktan sonra çok rahatlıkla, birçok hastamda namaz kılamıyorum deyip bunu kullandıktan sonra faydasını görüp namazını kılan, öbür taraftan bastonunu bırakanlar çok ciddi sonuçlar aldı insanlar bundan. Şu anda da zaten binlerce insanlar kullanıyor dizliği ve faydasını da görüyor. Genelde eklem iltihaplanmalarının, dizde kireçlenmelerin ve diz ağrılarının, şişlik ve ödemlerin, dizlerde ameliyat sonrası spor sakatlanmalarının tedavisinden sonra manyetik destek ile hızlı iyileşmelerine yardımcı olmaktadır. Ve manyetik gücü ise 52.500 Gauss. Biraz önce de söylediğim gibi kesinlikle dizliği kullanmaya başlanmadan önce alkali, pH'lı, mineralli suyunu içmesi de şarttır. Çok hızlı bir şekilde faydasını görür eğer ikisini beraber kullandığı takdirde. Ama hemen belirteyim, yüksek tansiyonu olanlar bir bardağa bir damla koyuyor. Olmayanlar ise 3 damla koyarak suyunu minerallendiriyor, pH'ini artırıyor ve manyetik çubukla ve canlandırma tablasıyla da suyunu canlandırmış oluyor.